Birçok oyunda ve filmde bazı kötü adamların haklı olduğunu düşündüğümüz senaryolar illaki olmuştur. Megatron tüm Cybertron halkını kurtarmak için savaşırken Thanos evrenin sürdürülebilirliği için savaşmıştı. Ya da Zeus, Olimpos'un ve kendisi de dahil olmak üzere tanrıların düzenini korumak için mücadele etmişti. Fakat oyun dünyasında en çok nefret edilen kötü karakterlerden bir tanesi ise Red Dead Redemption'daki Dutch Van der Linde. Peki ama Dutch haklıysa, dilerseniz sizlere Dutch'ın oyun boyunca neden haklı olabileceğini anlatayım. Siz de bu sırada kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olursanız sevinirim. Dutch karakteri oyun dünyasındaki en karmaşık ve derin işlenen yan karakterlerden bir tanesi desek abartmış olmayız. Kendi ideallerini, sisteme karşı gelişini ve özgürlüğe karşı olan inancını yeterince anlayabilirsek Dutch'ın haklı olduğu konular var diyebiliriz. Dutch bin sekiz yüz doksan dokuzda geçen oyunumuzda kapitalist sistemin zenginler ve fakirler arasındaki uçurumu genişlettiğini, güçlülerin güçsüzleri ezdiğini savunan bir insandı. Hükümetin, bankaların, demiryolu şirketlerinin yayılmacılığına karşı çıkması, bireysel özgürlüklerin yok edildiğine inanması, onu bu düzene karşı olan isyanını şekillendiriyordu. Dutch'ın amacı insanların daha özgür, daha doğayla iç içe bir yaşam sürmesi gerektiğinden ötürü bunun için savaşmaktı. Kapitalist düzene ve sınıf ayrımcılığına karşı çıkması onun bir bakıma haklı kılabiliyordu yani. Bu yolculuğu sırasında bu düzenin acı bir yönünü daha fark etti. Kurulu olan bu düzen yalnızca zengin ve güçlü insanları koruyordu. Dutch Amerikan sınırının kapanmasıyla birlikte özgürlük alanlarının daraldığını düşündü. Kendisinin liderliğini yaptığı Van der Linde çetesi düzenin onlara dayatacak olduğu köleliğe benzer bir yaşam biçimine karşı bir direniş olmuştu. Yani bildiğiniz bir semboldü. Dutch grubundaki her insanı eşit davranan birisi. Onları sadece birer suçlu olarak değil, aynı zamanda toplumun dışına itilmiş bireyler olarak görüyordu. Özellikle oyunda da gördüğümüz gibi hiçbir şekilde ten rengi ayrımı ya da zengin fakir ayrımı yapmamıştı. Onun vizyonunda tüm insanlar adil ve eşit bir muamele görmeliydi. Kendisi bu idealdeyken tabii ki hükümet ve yasalar bu ideallerine tersti. Bu konuda da birazcık onu haklı bulmamız mümkün. Çünkü on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Amerika ekonomik ve sosyal anlamda çok büyük çalkantı içerisindeydi. Toplumun büyük bir kesimi başta demiryolu baronları ve bankerler gibi zengin sınıfların sömürgesi altındaydı. Oyunda da bunların birkaçına denk geldik. Dutch'ın başlarda çete için gerçekten de koruyucu bir lider olduğunu ve elinden geldiğince onları tehlikeden uzak tutmaya çalıştığını da fark etmişsinizdir. Mevcut dönemde diğer benzer çetelerin yağmacı ve vahşi tavırlarına nazaran Van der Linde çetesi belli başlı özgürlük ideallerine sahip bir çete olarak tanınmıştı. Bunun sebebi de tamamen Dutch'ın görüşleriydi. Dutch gelir konusunda da diğer çeteler gibi değildi. Herkesin kendi payına düşeni almasını sağlayıp tüm bu insanların bir süreliğine de olsa huzurlu ve düzenli bir yaşam sürmesini sağlamıştı. Onun liderliği olmasaydı belki oyunda iyi karakter olarak oynadığımız John ve Arthur kötü birer haydut olacaktı. Ya da gruptaki diğer insanlar hiçbiri belki de bu kadar uzun hayatta kalamayacaklardı bile. Çünkü kadınlar kadın olduğu için dışlanırken, farklı işlerde kullanılırken Lenny ve Charles ten renkleri yüzünden, Arthur gibi bildiğimiz karakterler de fakir oldukları için dışlanacaktı. Ve belki de üç beş kuruşa işler yapma uğruna hayatlarından olacaklardı. Dutch'ın bize kötü bir karakter gibi gelmeye başlamasının sebepleri birazcık üzücü aslında. Yozlaşmış ve mantıksız kararlarını almaya başlaması, onun kendi ideallerinden caymaya başlamış olması, dış dünyaya yenilmeye başlamış olmasından ötürü gerçekleşiyor. Çünkü bu özgür yaşama ve yaşatma uğruna çıktığı yolculukta kendisine yapılan baskılar, ihanetler ve Sistemin sürekli olarak yüzüne vurduğu adaletsizlik yüzünden karanlık bir yola sürüklenmesine sebep oldu. Yani Dutch'ın bu kadar yozlaşmasının sebebi sürekli aklındaki Amerikan rüyasının çöküşü karşısındaki çaresizliği ve hayal kırıklığı oldu. Bu konuda haklı olup olmadığı tartışılabilir çünkü aslında bu yolun başında özgürlükçü ve eşitlikçi tavırlarıyla bizler için iyi bir liderdi. Yaşanılan olaylar silsilesinde yazı turayı kaybedip bize düşman kesilmesi onun paranoyak ve egoist bir insan olmasından ötürüydü. Dutch tam olarak burada bizlerin gözünde haksız konuma düşüyor. Dutch'ın bu büyük hikayedeki haklı olduğu en büyük konu sisteme karşı olan mücadelesi ve özgürlük arayışıydı. Bu arayışın da zamanla yok olduğunu izlemek bizi ve Arthur'u fazla üzdü. Oyun boyu ana karakterimiz Arthur ile Dutch için çeşitli görevler yapıp onun için ateş ederken sonunda böyle bir ihanete uğramak gerçekten de bu hikaye için yazılabilecek en iyi son. Çünkü bu gruptaki herkes Arthur'a adeta bir baba gözüyle bakıyordu. Bunların arasında ona en çok minnet duyan insanlardan bir tanesi de Arthur oldu. Hatta öyle ki Dutch'a silahını doğrultması gerektiği zaman bile bunu yapmadı. Her ne kadar Arthur Dutch'ın fikirlerinin yozlaşmaya başladığını fark etse de yine de bir mantık arayıp onun peşinden gitmeye devam etti. Peki sizce Dutch haklı mı? Arkasından dönebilecek komploların paranoyaklığına kapılan bir liderin bu tarz hareketleri onu haklı kılar mı? Ya da sizce yozlaşmamış olsaydı Arthur hala yaşıyor olur muydu? Orada Arthur yerine Micah'yı mı vururduk? Dilerseniz bunu yorumlarda konuşuruz. Bu arada dostlar, bu video için elimden geldiğince hani enerjimi ve neşemi toplamaya çalıştım. Fakat hani gerçekten böyle bir gündemde, ülke bu durumdayken bunu yapmak çok çok zor oluyor. Bir başka videoma bakmak isterseniz diğer videolarımı da ekrana çıkacak şu karttan görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mümkün olduğunca güzel günler diliyorum.